Merhabalar değerli arkadaşlarım. Servan Hoca durmuyor. Sizler için soru çözmeye devam ediyor. Yeni bir anayasa denemesiyle karşınızdayız. Hiç uzatmıyorum. Hemen başlıyorum. Bu arada sınava 1-2 gün kala arkadaşlar. Yani böyle ayın 30'u ve 29'u gibi arkadaşlarım. Çok güzel güncel bilgiler ve insan hakları ile ilgili 50 tane soruyu kapsayan soru cevap çalışmamıza yayında olacak. Takipte kalmaya devam edin. 46. soru. Aşağıdakilerden hangisi dolaysız vergilerden biridir? Şimdi arkadaşlar dolaysız vergi dediğine göre aslında yayıncı bizden doğrudan vergi istiyor. Peki hatırlayalım. Doğrudan vergiler iki çeşittir. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar servet üzerinden alınır. Bir diğeri de gelir üzerinden alınan vergilerdir. Gelir üzerinden alınan vergiler gelir vergisi ve kurumlar vergisidir. Gelir vergisi ve kurumlar vergisi. Servet üzerinden alınanlar emlak vergisi, motorlu taşıtlar vergisi, intikal vergisi ve veraset vergisi. Servet ve gelir üzerinden alınıyorsa doğrudandır. Yani dolaylı değil. O zaman ÖTV dolaylı, ÖİV dolaylı, KDV dolaylı 1980 darbesinden sonra gelen bir vergi çeşididir. Gümrük vergisi, tekel ürünleri vergisi, şans oyunları vergisi gibi gibi bunlar hepsi dolaylı. Ama emlak vergisi ne üzerinden alınıyordu? Servet. Servet ve gelir üzerinden alınanlar nedir arkadaşlar? Doğrudan vergidir. Peki. Ne diyor? Bir sözleşmede tarafların iradeleriyle irade açıklamaları arasında bilerek ve isteyerek meydana getirmiş oldukları uyumsuzluğu ifade eden hukuki kavram aşağıdakilerden hangisidir? Bilerek ve isteyerek arkadaşlar bir sözleşmede takla attırıyorlar, öyle diyelim. Şimdi ivaz neydi? İvaz borçlar hukukunun bir ilkesiydi ve karşılıklı demekti. Ben kendi kendime borçlanamayacağıma göre karşıda birinin olması lazım. İvaz karşılıklılık demektir arkadaşlar. Gabin birinin bilgisizliği, cahilliği ve tecrübesizliğinden aşırı oranda istifade etmek, aşırılık diyebiliriz. Tekerrür tekrar etmektir. Mesela suçun geriye ya da cezanın geriye bırakılması, hükmün geriye bırakılmasına hakim ne der? 5 yıl boyunca bir daha karşıma çıkma, tekrar etme. Muaccel vadesi gelmiş demek. Muvaza hileli sözleşmedir. Paragrafta zaten bunu bilerek ve isteyerek yaptıklarını ifade ediyor değerli arkadaşlar. Ne ediyor? Mahkeme tarafından savurganlık nedeniyle kısıtlanmış kişi aşağıdaki işlemlerden hangisini tek başına yapabilir? Şimdi tek başına yapabilir ifadesi sorunun can alıcı noktası bu bir. İkincisi kısıtlanmış. Burada savurganlık nedeniyle demiş. Başka neden de olabilirdi. Akıl hastalığı, akıl zayıflığı, kötü yaşam, kötü yönetim, madde bağımlılığı, savurganlık, bir yıl ve daha fazla hapis cezası almak gibi gibi kısıtlılık nedenleriydi. Ya bu adam mahcur, yani kısıtlanmış. O zaman arkadaşlar bu kimdir? Bu sınırlı ehliyetsizdir. Tamam. Soru ne diyor? Sınırlı ehliyetsizlerin tek başına yapabildiği işlemler. Tamam. Hatırlayalım. Ne yapabilirler? Karşılıksız kazanım alabilirler. Şimdi diyeceksin hocam ne demek yani? Karşılıksız kazanım alabilirler. Yani bağış kabul edebilirler. Bak, bağış yapamazlar.
Kefil olamazlar, vakıf kuramazlar, rekabet yasağı sözleşmesi yapamazlar. Bunlar sınırlı ehliyetsizlere neydi? Yasaktı. Yasak işlemler. Ama karşılıksız kazanım, yani bağış alabilir ama bağış yapamaz. Tamam mı arkadaşlar? Alabilir. Mesleki kazancını tek başına harcayabilir. Sanayide çalışıyor, kalfadır, çıraktır, haftalığını aldı. Gidip bir yerde çay içebilir, yani mesleki kazancını harcayabilir. Karşılıksız bir kazanım alabilir, yani bağış alabilir. Bir de kişiye sıkı sıkıya bağlı haklarını kullanabilir. Bunlar nasıl oluyordu? Tek başına. Bu yasak işlem. Yasak işlemler neydi? Onu da hatırlayalım. Rekabet sözleşmesi yasağı yasak. Yani kesinlikle yasak, öyle diyelim. Vakıf kurmak yasak, kefil olmak yasak, bir de bağış yapmak yasak, bir de A seçeneğindeki yasaktı değerli arkadaşlar. Diyarbakır seçeneğindeki ise vasinin izniyle yapabiliyor, tek başına değil. Güzel. Soru ekrana oturdu. Yukarıdakilerden hangileri seçimlerin geriye bırakılmasına karar verebilir? Arkadaşlar yani seçimleri ertelemeden bahsediyor. Kimler seçimi erteleyebilirdi? Meclis. Hangi durumda? Savaş. O da çıkıyor. Yazdım böyle, tamam. Savaş durumda meclis seçimleri erteleyebilir. Ne kadar erteleyebilirdi? Bir yıl. Onu da yazalım. O da çıktı. Hepsi KPSS soruları. Bu arada savaş bitmediyse bir yıl, bir yıl, bir yıl, her seferinde bir yıl arkadaşlar. Tamam mı? Olayın esprisi budur. Hiç kasmaya gerek yok. Cumhurbaşkanı aşağıdakilerden hangisini üye seçebilir? Üye seçebilir arkadaşlar. Olumlu istiyor, dikkat. Sayıştay'ın başkan ve üyelerini meclis seçer. Yargıtay'ın üyelerini HSK seçer. Yani Cumhurbaşkanı değil. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini sorsaydı o zaman Cumhurbaşkanı 4 yılına seçer derdik ama üyelerini HSK seçer. Başsavcısını Cumhurbaşkanı. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanını Anayasa Mahkemesi seçer. Üyelerini Yargıtay ve Danıştay seçiyor. Bu da gitti. Yüksek Seçim Kurulu 7 asil 4 yedektir. 6 tane Yargıtay, 5 tane Danıştay seçiyor. Cumhurbaşkanı ile alakası yok. Hakim ve Savcılar Kurulu 13 kişidir. 4 tane Cumhurbaşkanı, 7 tane meclis arkadaşlarım. 11 oldu. Adalet Bakanı 12, Bakan Yardımcısı da 13 oldu. Güzel. Aşağıdakilerden hangisi Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabi norm ve işlemler arasında yer almaz? Yani hangisi Anayasa Mahkemesi'ne gitmez? Bunu istiyor. Anayasa Mahkemesi'ne tabii ki gidecek. Anayasa değişikliğine sadece şekilden iptal davası açıldığında hatırlatırım. Kanun gidiyor esastan ve şekilden. Şekilden 10 günde gidiyor, esastan 60 günde gidiyor. İç tüzük esas ve şekilden gidiyor 60 günde. Dokunulmazlığın kaldırılması kararı ya mağdur olan milletvekili ya da başka bir vekil arkadaşı 7 günde Anayasa Mahkemesi'ne gider. Cevap da 15 günde gelir. Cumhurbaşkanı kararı Danıştay'a gider arkadaşlar. Kararnamesi deseydi Anayasa Mahkemesi'ne gönderdik ama burada kararı diyor. Uyanık olun.
Aşağıdakilerden hangisi merkezi idarenin başkente yardımcı kuruluşları arasında yer alır? Başkente yardımcı kuruluşlarda Milli Güvenlik Kurulu, Danıştay, Sayıştay, Kamu Denetçiliği Kurumu, Sosyal ve Ekonomik Konsey gibi yapılar var. O zaman YSK, HSK, Yargıtay ve Valiliği eledik. Milli Güvenlik Kurulu, Danıştay, Sayıştay, Kamu Denetçiliği Kurumu, Sosyal ve Ekonomik Kurum ya da Konsey nedir arkadaşlar? Başkente yardımcı kuruluşlardır. Cevabı C. KPSS'de değildir de hep Yargıtay'ı kullanmıştır. Dikkat. Köy muhtarına ilişkin aşağıdaki ifadelerden, şurada bir F ekleyelim. İfadelerden hangisi yanlıştır? Köy derneği tarafından seçilir. Gayet tabi. Köydeki seçmenler köy derneğidir. Dolayısıyla muhtarı onlar seçiyor. Görev süresi 5 yıldır. Evet. Siyasi partilerce aday gösterebilirler. Hayır. Siyasi partiler arkadaşlarım muhtarlığa ve meclis başkanlığına aday gösteremezler. Köy idaresinin yürütme organıdır. Doğru. İhtiyar meclisin başıdır. Doğru arkadaşlar. Bu arada seçimle gelen muhtarı il idare kurulu veya ilçe idare kurulu da görevden alabiliyor. Onu da hatırlatmış olalım. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre kademe ilerlemesi durdurulması en az ve en çok kaç olarak uygulanabilir? Birebir KPSS sorusu arkadaşlarım neredeyse. En az 1 yıl, en çok 3 yıl kademe durdurma. Eğer maaş kesintisi deseydi 1 bölü ile 1 bölü 1 bölü 8 ile 1 bölü 30 arası. Adaylık süresi deseydi 1 yıldan az olamaz, 2 yıldan fazla olamaz gibi gibi sınavlık sorularımız var. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı'nın merkezi aşağıdaki ülkelerden hangisinde bulunur? Paris dersem arkadaşlar neresi olacaktı? Tabii ki Fransa. Peki. Ekim 2021'de düzenlenen Dünya Para Tekvando Şampiyonası'nda altın madalya kazanan sporcumuz aşağıdakilerden hangisidir? Kardeşlerim, İstanbul'umuzun ev sahipliği yaptığı Dünya Para Tekvando Şampiyonası'nda Meryem kardeşimiz bu konuda altın madalya kazanan güzide insanlarımızdan biri. Ocak 2022'de Anayasa Mahkemesi tarafından Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanlığı aşağıdakilerden hangisi seçilmiştir? Bir kere paragrafta bile KPSS sorusu var zaten arkadaşlar. Sorunun dışında yani. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanlığı kim seçiyormuş? Anayasa Mahkemesi. Bak bu sınavda defalarca geldi. Ve Uyuşmazlık Mahkemesi ne iş yapıyordu? Adli ve idari konularda adli ve idari yargı arasındaki uyuşmazlığı çözüyordu. An itibariyle başkanı Muammer Topal'dır. Muammer abimiz Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı'dır. Ekim 2021'de düzenlenen 58. Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi film ödülü aşağıdakilerden hangisi kazanmıştır? Bir kere Altın Portakal Film Festivali'nin Antalya'da yapıldığını hatırlatın. Tamam. Ve Ekim diyor, yani 2022 daha yapılmadı. Sonbaharda zaten bu organizasyon yapılıyor. Okul tıraşı arkadaşlar. Tamam. Ferit Karahan denilen bir yönetmenimiz en iyi senaryo ve en iyi film ödülünü de aynı film almıştır arkadaşlar. 2022 Pekin Kış Olimpiyatları oyunlarında en çok madalya alan ülke Norveç'tir arkadaşlar. 30 küsür madalya kazanmış. G7 ülkelerin dönem başkanlığını 1 Ocak 2022 itibariyle bir yıllığına hangisi üstlenmiştir? G7. Şöyle yazalım. İri, kafa, Japon.
İngiltere, Rusya, İtalya, Kanada, Almanya, Fransa, Amerika ve Japonya oldu G8. Rusya'yı bloke ettiler, G7'ye düştü. Çaktınız mı olay arkadaşlar? Ve Almanya'yı da burada işaretliyoruz. Peki. Evet, Servan Hoca durmuyor arkadaşlar. Sizler için çalışacağız. Sınava 1-2 gün kalan videolarımızın sayısını da artıracağız. 3'er hatta belki 4'er video olacak. Ama güncel bilgiler ve insan hakları videolarımızla hizmetinizde olacak. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.